Herkese merhaba. Bugün de yeni bir sistem tasarımıyla karşınızdayım. Gene oluşturduğum sistemi yapay zeka aracına yükledim ve istediğim komutları vererek son haline getirdim. Burada gene HTML, CSS ve JavaScript kullandım. Yine veri eklemek için Local Storage kullandım. JavaScript'le bağlantılı olduğu için, benim daha kolayıma geldiği için öyle yaptım. Siz de gene tasarlamak istediğiniz sistemi yapıp sonrasında herhangi bir yapay zeka aracına yazdırabilirsiniz. Gemini, ChatGPT Pro ya da Plus. ChatGPT kendi başına düzgün yazmıyor. Cursor, Claude gene kullanılabilir. Burada gördüğünüz gibi randevu sistemi klasörünün içinde index.html şeklinde tek bir sayfada kodlarımı yazdırmak istedim. Bütün bir sitenin kodları bu sayfada bulunuyor. Kuaför 1-2, berber 1-2, spor 1-2 gibi 3 farklı kategoride ikişer dükkanım var aslında, ikişer işletmem. 4 tane de müşteri oluşturdum ama size kuaför 1 üstünden ilerleteceğim. Kuaför 1'e girdiğimiz zaman şifremizi ve mailimizi giriyoruz. İşletme sahibi olduğumuzu seçiyoruz. Randevu saatlerimize bakalım hemen. Bir tane daha ekleyelim hatta. Kaydettim. Çıkışımı yapayım. Şimdi dediğim gibi kuaför 1 ve müşteri 1 üzerinden anlatacağım. Bu arada şu anda bütün herkes için şifreleri aynı ayarladım ki benim için şu anda zorluk olmasın. Alan seçiyorum. Dediğim gibi gene 3 alanım var. Ben kuaför 1 üstüne ilerleyeceğim. Kuaför 2'de daha önce oluşturduğum randevu saati var gene gördüğünüz gibi. Ama kuaför 1 üstüne ilerlemek istiyorum. Burada gene istediğimiz saatteki randevuyu seçebiliyoruz gördüğünüz gibi. Ama şöyle bir şey var. Buradaki tarihlerde hangi günde hangi randevu saati varsa bunu gene istediğimiz güne göre de seçebiliyoruz. Şu anda ben 8.30 randevusunu seçtim. Sonrasında bunu iptal etmeyi göstereceğim. Tekrardan kuaför 1'in sayfasına gideceğim. Bakalım randevu aldığımız zaman kuaför 1'de nasıl gözüküyor, işletme sahibinde yani. Müşteri var gözüküyor ve biz burada ekle çıkar yapamıyoruz. Müşterimiz iptal etmediği sürece. Çıkış yapalım. Tekrardan müşterimize giriş yapalım. Rolümüzü seçtik. Gördüğünüz gibi randevumu şimdi iptal ediyorum. Bende de boş gözüktü. Ayrıca son eklediğim saatte orada gözüküyordu. Tekrardan kuaförümüze gidelim. Bakalım bizim iptalimiz onda nasıl bir sonuç gösteriyor.
Gördüğünüz gibi şu anda o saatimiz boşlukta gözüküyor. Çıkışımı yapıyorum. Gördüğünüz gibi burada aslında birden şifreler aynı olabilir ama hepsinin Gmail'i farklı. 4 tane müşterimiz var. Dediğim gibi kuaför, berber ve spor kategorilerinde, spor salonu kategorilerinde ikişer tane işletme sahibimiz var. Yani işletme sahibi paneliyle müşteri panellerimiz var. Buradaki sistemle diğer müşteriler de gene sistemdeki doluluğu görebiliyor. Çünkü hepsi işletme sahibine bağlı. Anlatacağım kısma geçtiğimizde bakalım. Şimdi yayınlamak için Netlify kullanmamız gerekiyor. Bu Netlify'ı seçme amacım da ücretsiz bir uygulama olması ve kolay olması gene. Netlify yazdığınız zaman Google'a ilk çıkan siteye giriyorsunuz. Get Start yapıyorsunuz. Sonrasında bu sayfaya yönlendiriyorsunuz. Ben burada daha önce yayınladığım için bende gözüküyor. Buradan Browse to Upload yapıyorsunuz. İstediğiniz dosyayı buraya yüklemeniz gerekiyor çünkü. Buradan seçip yükleyebiliyorsunuz. Sonrasında dosyanız yüklendikten sonra bu sayfaya geliyorsunuz ve buradaki yeşilli olan link sizin sitenizin linki. Gördüğünüz gibi sistemin linki burada. Artık herkes bu siteye girdiği zaman burayı görüntüleyebilecek. Sistemin bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi unutmayın.